Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. yirmi üç Nisan olmasından dolayı bugün çocuklar için güzel bir pasta hazırlamak istiyorum. Çocuklar çikolatayı çok sevdiği için onlara çikolatalı bir pasta hazırlayacağım.
Bunun için sütü tencereye alıyorum. Üzerine toz şeker ekleyeceğim. Ocağın altı kısık. Sütün kaynaması gerekiyor fakat bir anda kaynamaması gerekiyor. Diğer malzemeler olarak da üç adet yumurtamız var. Sarısını ve beyazını ayıracağız. Önce sarılarını çırpacağım. Yumurta sarılarının içerisine mısır nişastası ekliyorum. Yumurtayla nişastayı da iyice karıştıracağım. Kaynayan sütten kenarlarında kabarcıklar oluştu. Az az alarak yumurtayı karıştırarak iyice yedireceğim. Sütün tamamını yumurtanın içerisine boşalttım. İyice karıştırdıktan sonra tencereye ekliyorum. Unu ekliyorum. Hepsini karıştırıyorum. Pastacı kreması hazır. yirmi dakika oda sıcaklığında, yirmi dakika kadar da buzdolabında beklettikten sonra içerisine süt kreması ekleyeceğim. Krema soğurken biz kek tabanımızı ve yan duvarını örelim. Süt kremamı ekledim. Ganajı hazırlıyorum. İçerisine bitter çikolatalarımı ekledim. Bunlar da iyice eriyecek içerisinde. Süt kremasını kaynatmadım, ısıttım. İçerisine bitter çikolatalarımı ekledim. İyice karıştırıyorum. Çikolataları eklediğim zaman da ocaktan aldım. Bütün çikolatalarımız iyice eridi. Ganajımızı yirmi dakika oda sıcaklığında dinlendireceğiz. Pastacı kreması soğudu. İçerisine süt kreması ekliyorum. Bir miktar telle çırptıktan sonra mikserle pürüzsüz bir krema kıvamına getireceğim. Kremayı mikserle iyice çırptım. Gerçekten de çok pürüzsüz bir kıvam var artık. En alt tabanı damla çikolata ekleyeceğim. İkinci katımızı yerleştirelim. Bu kata da yine çilek marmelatlı suyumdan tekrar krema ekliyorum. İkinci katta kremanın arasına karamelli barlar vardı. Bunları yerleştiriyorum. Çikolata dilimlerini de yerleştirdim. Üçüncü kata ekleyeceğim. Tekrardan ıslatıyorum. Ganajı iyice soğudu. Sıkma poşetini aldım. Ganajı üçüncü kata yaydım. Çikolatanın yoğunluğunu azaltması için meyve kullanacağım. Bunu vişne olarak seçtim. Vişne çikolataya çok yakıştığını düşünüyorum.
Arada değişik bir lezzet olacaktır. Kekin son katını da yerleştireceğim. Pastanın en üstüne çok az pastacı kremam kalmıştı. Onu sürdüm. Çırpılmış krema hazırladım. İçerisine vanilya ekledim. Bunu bu şekilde tamamına yayacağım. Pastamız bu şekilde hazır. Süslemeden önce bir saat buzdolabında dinlendireceğim. Kekimi dinlendirdikten sonra süsledim. Artık kelepçeli kalıptan çıkararak kenarına kurdele geçeceğim. Evet, gayet muntazam olmuş. Pasta hazır. Süslemeleriyle ve lezzetiyle gerçekten çok güzel görünüyor. Afiyet olsun.